Niye ya?
Dışarıya sanki çıkıyormuş gibi o sırada Barış
Ya bir dur.
Şuraya geç. Gel şuraya. Gel. Otur oraya.
Aa Pınar, ben sana bunu almıştım, bak vereyim.
Önce bizi bir çeksene.
Tamam.
Date'deyim yazıp sonra sarılacağım. Otur.
Otur.
Buraya otur. Buraya. Ben bir şey silmedim ya. Ee anlat daha fazla var. Ya otur.
Aa, kaç gün önce.
Bu date arsız çıktı.
Ya buraya buraya. Aa İlgi bu leopar desenli olan mı? Ya. Teşekkür ederim.
Ya sen poz veriyor olamazsın. Gel.
Abim bak.
Bir önden sesleniyor. Aynen. Buradan bir buradan bir boş.